Sesle.
Oğlum oyunun sesi full lan. Kısa.
Tamam kız.
Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
P U B G Mobile oynuyoruz.
evet, Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta kupa kasma hedefimiz Emz diye bir video attım. Emz'e kadar kasmaya çalışacağım ben bu seride. Abime de nereye kadar gidersek artık. Abime sekiz bit sonra Emz falan. Şu anda altı bin üç yüz on altıdayım. Bugün altı bin beş yüze kasarız. Sonra yedi bin falan.
Ya.
İşte başlıyoruz şimdiden. Bu videoda da bir yedi maç falan oynarsam çok iyi olur.
Arkadaşlar son attığım ses doğru gelmeyen video daha üç izlenmiş. Çok güzel. Ses çünkü çok. Arkadaşlar girişi kaybettim bu arada. Yeniden giriş hazırlıyorum.
Bu arada evet abim, ben de giriş şeyini arkadaşlar neden olduğunu ben de anlamadım. Silinmiş. Şuradaki kutuları alayım ben hızlıca çıkayım buradan.
on dakika yapacağız değil mi?
on dakika on iki dakika falan olur ya. Çünkü ondan fazla videoda attım ben. Gel gel, robot bize takılmasın şimdi.
Hmm, farkı bayağı.
Bak bu, bu özellik işe yarıyor işte. Dondu lan.
Bir iki.
Buradan da güzel büyük aldık.
Dur öleceğiz öleceğiz.
Ananı satayım.
Ben öldüm.
El Primo'yu almıştım ben orada. Koş koş yükü al. Sen bırak adamlar almayı, kaç. Hepsi sana dalıyorlar çünkü finalde sen zorlarsın. Burnum tıkalı biraz da arkadaşlar, ondan burnumu çekiyorum. Ananı satayım. Bak sana dalıyorlar, gördün mü? Evet.
Ya hepsini ben aldım ya.
Birinci birinciliğimiz geldi. Evet arkadaşlar, ikinci maça geçtik şu anda. Sen öykü al.
Ben ona başkasına
Allah'ım ya. Tamam ben gideyim. Başkası almasın. Bazen böyle oluyor, benim burnum akıyor falan. Bu yüzden özür dilerim. Başka videolarda da böyle olmamaya çalışacağım.
kendi burun özelliği arkadaşlar.
Ben de anlamıyorum. Her zaman böyleyim. Her zaman değil tam da. Şurada bir Edgar.
Gel gel şunu bir arkalayalım ya.
Edgar. Bana ulti atsın.
Polisi var mı?
Var var. Dur dur.
Ananı satayım. Edgar bana uçtu salak. Kaçtı şimdi.
Bunu öldürdüm.
Edgar'ıyla Edgar'ı ne ya?
Edgar.
Edgar'la El Primo.
Edgar.
Edgar robota daldı.
Robot Edgar'a da aldım.
Ananı satayım.
Anneni sat. Ben direkt anneni satıyorum.
Ananı satayım.
Ya bu Edgar'a yapan şey.
Üçüncü maça geçelim. Edgar çok iyiydi. Biz. Evet arkadaşlar, üçüncü maça geçtik. Şu anda ben Mike.
Hayır ben sende yirmi seviye yaptım sonra. yirmi seviye diyor.
Ne ara
yirmi
kaç şey verdi? üç yüz verdi değil mi?
üç yüz beş yüz var.
Altta bir Leo ile şey var. Kim lan bunlar? Tamam, Leo'yu ben canını bayağı azalttım. Alırsın onu.
on altı oğlum canı. Öleceğim lan.
Kaç kaç kaç.
Ya on altı canı kalmıştı. Korkudan gidiyorum.
Bu arada sesim gelmiyor diye oyunun sesini full kıstım. Çünkü önceki videoda sesim az geliyor.
Biraz aç lan, öyle zevkli olmaz.
Neden lan?
Gelir gelir mikrofon bu.
Tamam o zaman abim dedi biraz aç dedi, ben de açıyorum. Dynamike'ın en sevdiğim özelliği duvar arkası yapması diyorum. Öldük.
Nasıl öldük lan?
Ben karakter değiştireceğim. Evet arkadaşlar, beşinci maça geçtik. Bu arada kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın.
Öldük.
Daha fazla video gelmesini istiyorsanız ne yapsınlar?
Arkadaşlar bu videodan daha çok gelmesini istiyorsanız like atın.
Bildirimleri aç, like at.
dört like'da üçüncü bölüm gelir.
Bu arada YouTube'a arama motoruna Sami Şentürk yazarak abimin kanalında bulabilirsiniz. Profilin ne lan?
P U B G'deki şey.
P U B G'deki Godzilla.
Hmm.
Dondur dondur.
Lan donmuş zaten salak.
Ananı satayım. Ultimi duvar attım. Tamam, bunu indirdim.
Seni bırakacağımı mı sandın?
Aha oha oha. Gabriel Jackie. Jackie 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 Jackie.
Çek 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 çek.
Beşinci maça geçelim. Be evet arkadaşlar, şu anda altıncı maçtayız mı lan? Squeak var.
Çok iyi varsa bok yok. Evet kaçalım.
Kaç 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 kaç.
Gel.
Gel lan gel, benim menzilim daha uzun. A Q sen kimsin lan?
Nasıl kaçıyor?
Streak. Adam ağzıma sıçtı, kaç kaç.
Ya bu ne ya? Ne biçim karakter?
Limon atıyor.
Limon baksana.
Lemon box.
Denk gelse ne olacak? Baba bu ne diyor? Hocam doldurması lazım ya.
Dolduruyor lan.
Doldurmuyor bu. Ha, dolduruyor.
Vallahi dolduruyor. Aha sen değil takımla karşılaştı onlar.
Bok karşılaştı. Pusu atmışlar. Sana gelmesin. Bok.
Ananı satayım.
Sana bırakın gazı kesin. Ben de oldum.
Tam gel. Rosa. Oğlum kaç yüklü Rosa'yı aldım. Poco beni öldürdü. Altıncı maça.
Kaç?
Devam ediyoruz arkadaşlar. Yedinci maçtayız.
Dokuz buçuk. Dokuz. Niye beni görünce hareket?
Burnum tıkadı ya. Gel buraya lan. Geber. Hadi. Sesime de mi bir şey oldu benim ya? <clears throat> Geliyorum bekle. Robot doğacak. Robot kaç.
Ya robotu da tam buraya verdi. Şansa bak.
Bu arada bu şans değil bence. Oyun yolladı oğlum. Kutunun dibinde robot mu doğar lan? Dondur dondur. Ben şu Poco ile bir ilgileneyim.
Öldü.
Poco da öldü, yükünü aldım. Colette'nin ultisinin tek şeyini beğeniyorum. Biri bir adamı öldürdüğünde hesaplaşmada yükünü çalabilirsin. Veya elmas kapmacada elmas.
Burada Shelly var mı?
Elmas çal.
Öldü. Öbürü de Elbiri.
El Primo.
Haro. Ya robot.
Nereye kaçtı Primo?
Burada bu.
Kaçacak. Ultiyle kaçacak bence. Hadi indirdim.
Doğdu gibi. Ha? Niye bitmedi?
yüz on bin, yüz yirmi bin canımız var arkadaşlar. Kaç yük? yüz onuncu on değil lan. sekizinci maça geç. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Bugün kaç kupa kastık? yüz kupa falan kasmışız. altı bin üç yüzü. Yok lan. altmış kupa falan kasmışız işte. Güç puanı gelmiş buradan da. Bunu kime bak? Surge'e basacağım. Surge.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.